Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bu bölüm artık hızlı devam edeceğiz. Evet, bugün ne yapacağımız gerek, tek açıklamaya gerek yok. Sadece tek bir emrimiz var, o da şu. Macar, Bulgar birleşip Romanya. Macar, Bulgar birleşip Romanya gelecek. Arkadaşlar burada ben direkt ticaret terapi yapacağım çünkü ben kendi savaşı girmeyeceğim. Baktık yıkıldılar. Savaşı dahil. Savaşı yıkıldılar. Lan ya, ha bana eyalet istemiş olduk lan, dur dur dur. Senin şuna savaş yapmam lazım. Tamam, güzel. Ama kahretsin mi? Biz de bugün İsveç, İsveç'e gireceğiz öncelikle bir önceki gönderdiğimiz gibi. Açarız. <clears throat> Bu arada geçmiş olsun Türkiye'm. Pardon Türkiye'm. <clears throat> Besim oldu ya. İkisi de girdi. Gördüğünüz gibi. İkisi de Romanya'ya şu an savaşıyor. Ben bunu da Bulgaristan'a yardıma gönderiyorum bakın. Şöyle bir milyon sana, geri kalan bir milyon. Geri kalan bir milyon dolayısıyla sana. Tamam. Böyle şunlarımızda. Evet. İsveç orduları dayanıksızdır. Evet. Şuraya bir oflis bir ordu verdik. Evet. Aldılar. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yaparsınız. Dur lan, bizim atalım lan. Eyvah. Biz dur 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 dur. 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 Abi şimdi aklıma geldi. Bizim buna savaşa gir savaşa girmemiz lazım. Biz Romanya'yı vasa istiyorduk. Şimdi hatırladım. Arkadaşlar bana da Romanya savaşı olacak ya. Öf öf. Kötü oldu. Hem onlar onlar yardım etmiş olacaklar. Bir sahil daha yok savaşa. Ben onlara da bölüştüreceğim toprakları. on bin mi? Bulgaristan dayanamaz ki. Buna hadi Ro, hadi dayanın. Dayanın, yardıma geldim. Aynı yere hep saldırırsa bu oradan İsveç'i tutarım da öf. Macar dövüyor vallahi. Macar adam çıktı. Vallahi adam Bulgar'ı dövüyor dövüyor. Bulgar bir. O onun ordularını silse orada şu an. Benim yardımıyla artık oğlum güçlendi. Güçlenmiş hali kalmadı bende.
Acaba vasal alsak mı lan şeyin Norveç'i? Ve sonuçta Norveç'in geri kalan kısmını biz aldık ya. Sen, sen kimsin? Çad... Ya pardon, biz ona kendimiz girmiştik de. Ulan Çad, ulan Çadro'nun, Çad ve Romanya'nın bayrağı çok benziyor ya. Bayraklar benzediği için oluyor bu arada. Bayraklara benzemese ben nerede biliyor musun? Vasalımız Macar bu arada diğerine göre daha güçlü şu an. Evet şu an. Evet, acaba Norveç'e İsveç'e barış yapsak Norveç alabilir miyiz? Gibi. Alsak, aa veriyor, güzel güzel. <clears throat> Norveç'in bağımsızlığını kazandık, güzel. Şimdi ilah vakti. <clears throat> Evet şu an o toprağa atmışız. Evet. Şimdi fark ettim ben ya. Arkadaşlar bu arada bir önceki bölüm biliyorsunuz ne olduğunu. Daha ben size açıklamıştım. Numara olduğu için ben sana söylemiyorum. Bilmediğim için arkadaşlar o video iptaldi de. İptaldi de. İptalden de biz bu kadar para alıyoruz bu arada da. yirmi turda barış. yirmi tur ardından Norveç'te ilhak edip artık Norveç'te işgal etmiş oluyoruz. <clears throat> Sen de hazırlan hazırlan. Ne zaman oynasına git. Evet. Romanya'ya da takılırsa bu arada. Romanya'cığım bana güven. Evet, Romanya'yı bu arada biz onlardan daha fazla toprak aldık için. Evet, Romanya düştü. Tamam, öncelikle aa, Bulgar bizim masal değil miydi ya? Bulgar bizim masal da Bulgar aldı o toprakları bu arada değil. Evet Macar kusura bakma. <clears throat> Evet sana evet geri kalan topraklar Macaristan olsun. Aslında tamam güzel. <clears throat> Evet Macar Romanya'ya geçmiş olsun. Al sen şu toprağı. Romanya'cığım hazır mısın? Al ba- bağımsızlık. Ne güzel değil mi? Bağımsızsın. Bal sözümü ben tuttum. Balkanlarda. Balkanlar bizim de artık da bizim numara kaçtı?
altmış beş yetmiş dört yüz elli yedi. Aynen öyle. Şu işlemi artık yapa yapa çünkü ezberledim de ondan. <clears throat> Mecburi. Artık bu ciddi bir mecburi. Kusura bakma dostum. Sana. Keşke fethetmeselermiş de sen almasaydın. Senle ben iyi dost olduk. Gördün. Bence ilk önce ben şunları sileyim. Aynı daha mantıklı olabilir şundan. Neyse kaldığımızdan devam edelim. Evet, Letonya'yı görüyorsunuz. Birkaç bölüm önce yüz binlik demandını eden bir kişi olarak. Evet onu. Evet, hadi. <clears throat> Sen nesin acaba? Ciddi bir sen nesin? Bu kadar güçlüysen neden o zaman bu gücünü diğer devletlere kullanmadın? Belki Rusya'yı da derdin ya. Finlandiya gariban mı? Bakın aşağı bakın şuraya görün. Gariban. Ciddi mi bu gariban? Adam bu kadar da artık tek toprak diyor. Öf. Neyse. <clears throat> Acaba bir çekmesem miydi ya? Hadi İsveç yaparsın. Sen güçlüsün. Polonya'yı yaptırma. Evet, mecburi.
Let's go. Ata çık. Koçum ya. Hadi bakalım. Hayır Çin. Bu arada işte ben ona gireceğim. Öf, ya öf öf. Gücü düşeni döverler. Vurarlar. Pardon, güçsüz düşeni arkalarlar kardeşim, kusura bakma. Sen güçsüzsün artık. Anladım. Let's go. Başla. Uzun süre buradaydın biliyoruz. Sen bir oyunda, sen burada, sen bu seride bir efsane oldun. Sen epey büyüdün. Seninle müttefik kadar olmuştuk. Ancak bu hikaye erken bitti çünkü düşmanlık. Ben bizim gireceğimiz yola istemedim. İstemeyeceğini tahmin ettiğim için seni müttefik abi. Eyvallah İngiltere. Ve ilk savaş ettiğim günü hatırlarım. Görüşürüz. <clears throat> İngiliz yarımadasına çıkmayacağım. Çıksak mı acaba ya? Harbiden acaba çıksam fetheder miyim? Şimdi koru gitsin oraya bir. Abi aptal olmalı da tabii. Abi ben buna giriyorum. Ben ama büyük bir şekilde gireceğim. Bekleyin. Olursa şunu, şu sözümü unutmayınız. Ve İtalya resmi olarak artık düşüyor. Artık Kuzey İtalya mülkiyeti diye bir şey yok. İtalya. İtalya. İtalya'mız bağımsızlığına kavuştu. Rengi İtalya'mız artık Bağımsızlığını seni özgürleştiriyorum. Müttefik alabiliyor muyum seni ya acaba ya? Yok, yapabiliyorum bu arada. Yapabiliyormuş, onu gördüm. Vazgeçtim ben dedim seninle barışayım ya. Evet, tamam alıyorum ben gidiyorum. Gittim. Savaş bitti. Dostum. Artık İtalyanlar bizim vasalımız değil. Diyorsunuz ki benim bundaki hedefim şuydu. Ben size bir şey söylemek hatırlayın. Dediğimi hatırlamıyorum ama birkaç şey önce hatırlarsınız. Ben ne demiştim? İtalya normalde İtalya dar yaptık. Ben normalde İtalya aklımda vardı müttefik yapmak. Bu sözümü gerçekleştirdim. Arkadaşlar bir sonraki bölüm net finaldir. Çünkü o bölümde bugün gelecek. Britanya defterimi artık dedim. Çünkü artık bu bölüm pek yapacak bir şey kalmadı. Ciddi modu bölüm artık bir sonraki bölümde sadece iki devlet kaldı. Bir savaş yok. Çok az yer kaldı yani. Onu oynadıktan sonra hem tüm vasalları ilhak edilecek. Faşist olsun diye. Faşist olmayanlar <gasps> Türk, Türkiye ile aramız kötü oldu, sıkıntı oldu yani benim için moralim bozuldu. Sonra ben bu seriyi başlamadan önce size şu kadar yeni ben bu Rusya Savaşı'nda bu kadar kolay düşün, kolay kolayca fetihler yapacağımızı düşünmezdim bu arada. Diğer şu kadar yani Rusya Savaşı'nı ben zor beklerim. Yani ben normalde aklıma değil mi? Önce Polo-, önce Çek, Çekya, sonra e, Avusturya, sonra Çek, Çek Cumhuriyeti, Avusturya, Slovakya, Polonya demek. İkinci bölümde Balkanlara inmekti. Dördüncü bölümde ancak şuraları Fransa evine savaş ilan ederdim. Beşinci bölümde Danimarka'nın ordu ilan ederdim. Altıncı bö Altıncı bölümde Balkanlar böyle inerdim. Sonra İtalya ile müttefik olur. Tabi, tabi orada İtalya ile müttefik olurduk. Sonra Beyaz Rusya, Ukrayna falan fethettik, Baltık fethettik derken son final bölümünde ise full şu bölgeyi alırdık. Yani öyle. Benim aklımda öyle bir şey var. Öyle yapmak vardı ancak tam tersi oldu. En son seçimimizde tabii ki de Polonya. Yani Polonya'ya gittim bu arada. Şu an yani ben bu seride Polonya'ya dokunmak istemiyorum. Çünkü bizi seven çoğu devleti işgal etmiş biliyorsunuz. Mecburi olarak. İstek serimiz ve normalde eğer ertelenmeseydi bence erte, bence ertelenmeseydi bir sıkıntı olmadı zaten. Ertelenmeseydi istek seri Conquest iki nokta sıfır yapacaktık. Öyle nasıl öyle planlamıştım ya. Nasıl oldu? Ama sıkıntı yok yani. Nasıl olursa yarın. Güzel de bir seri oldu yani. Ben bu seride e- eğlendim. Siz de eğlenmişsinizdir. Evet. Son iki de evet. Bu bölüm final olmayacak. Çünkü artık bu bölümü, bu bölümü artık uzatmak istemiyorum. İtalya demokrat kaldı. Çin'le aramız artık kötü. Evet, Çin'le aramız kötü, kötü bir şey, kötü. Zaten artık zaten epey büyüdük bu arada yani. Tam neyse olacak bu arada onun. Ve kalkısını ve şu ana kadar yaptığım son serimiz budur. Daha doğrusu yeni moda geçmem. Şöyle sen yapayım, anlayıp sorayım kaydı. <clears throat> Ama bu kasete diyeceğim bir şey budur. Şu, bu Polonya. Ama bak kasaya şu kadar diyeyim. Ben bu Polonya'yı yüz bin orduyla en az girm. Bu Polonya'yı bu arada yüz bin orduyla girmek lazım. Çünkü adamlar hızlıca yükseldi.
Ekonomilerin en yüksek olduğu şu iki bölge adamlar yani gelişme bakımından, elçisi bakımından istihdam eden nüfus da klima gözükmez. Çünkü kendi topraklarında gözük gözüküyor ama büyüme oranı bakımından adamların da büyüme oranı çok fazla yani. Bizim de büyüme oranımız çok fazla gördüğünüz gibi zaten. Türkiye'de de büyüme oranı fazla İstanbul taraflarında. Zaten o taraflardan güçleniyor zaten. Ama şu kaynaklar, şu mutluluk. Hükümetler bakımından bir faşist'e doğru düşen Vichy, ancak bir sonraki bölümde biz de faşistiz. Bu vasallarım ben kendim bazılarını, Macarları eski sınırlarını getirdik. Bulgarları da Yugoslavlara cezamızdır. Hırvatlar böyle oldu. Sıkıntı yok ama yani. Yani sıkıntı yok. Anlar oldu. Bosna'ya göç ettiler. Biz bu arada size şu an yeni benim bu arada bu İtalya devleti şu gördüğünüz Yeşil İtalya var ya. Bir bunun bağımsızlığını biz kurduk. Biliyorsunuz bu, bu, bu seriyi hep izleyenler bilir. Bu, bu devleti biz büyüttük. Biz güçlendirdik. Neyse bir sonraki bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Bye.